Sevgili gençler, bölümümüze gelen öğrenciler mobilyanın tasarımından üretimine kadar olan tüm süreci öğrenmektedirler. Mobilyanın yapılışında kullanılan ahşap ve diğer malzemeler ile e, üretimde kullanılan makineler uygulamalı olarak gösterilmektedir. Öğrenciler bölümde mobilyayı tasarım programlarında öğrenmekte, teknik ve perspektif çizimlerini yapmaktadırlar. Bu aşamadan sonra malzeme, makine ve üretim süreci hakkında bilgi sahibi olmaktadırlar. Ayrıca iç mekan tasarımı ile ilgili eğitimler de verilmektedir. Okul sanayi işbirliği ile de öğrencilere sektörün ihtiyaçlarına yönelik eğitimler verilerek özel sektörde istihdamları kolaylaştırılmaktadır. Bölümümüz kız ve erkek öğrenciler için uygun bir bölümdür. Mobilya ve dekorasyon programı Konya ve yakın komşu illerimizde bu sektöre yönelik eğitim veren tek meslek yüksekokulu programı olduğundan mezunların iş bulmasında herhangi bir sorun yaşanmamakta. Bu da mobilya sektörünün gelişmesine olumlu katkı sağlamaktadır. Üniversitemiz öğrencilerin katılımcının esas alan bir yönetim anlayışına sahiptir. Konya'nın çok çeşitli sosyal aktivitelerinden, ekonomik barınma ve ulaşım imkanlarından faydalanabileceklerdir. Mezunların iş bulma olanakları oldukça fazladır. Mezunlarımız kamu kurumlarında tekniker ünvanı ile istihdam edilirken, mobilya üretimi yapan büyük firmalarda kalite kontrol, üretim planlama, tasarım, üretim ve satış ve pazarlama departmanlarında tekniker, şef, uzman ve müdür pozisyonlarında rahatlıkla iş bulabilmektedirler. Ayrıca KOSGEB'in girişimciler için verilen hibe ve teşviklerinden faydalanarak kendi işinde kurma imkanları vardır. Ahşabın son ürün veya e, ara ürün olarak üretiminin yapıldığı her yerde teknik eleman olarak çalışabilme e, imkanları vardır. Öğrenciler mezun olduktan sonra dikey geçiş sınavlarına girerek ağaç endüstri mühendisliği, endüstri ürünleri tasarımı, iç mimarlık ve çevre tasarımı ve orman endüstri mühendisliği gibi alanlara geçiş yapmak suretiyle lisans eğitimlerinde tamamlayabilmektedirler.